Değerli muhtarlarımız, biz Ocak ayında başlatmış olduğumuz Bu Muhtarlar Müzakere Ediyor isimli programlarımızı hedeflediğimiz şekilde bugün sonlandırıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Hayırlı günler, kolay gelsin muhtarlarım. Sağ olun. Ol. Ol. Bugün misiniz? Sağ olun. Allah razı olsun. İnşallah Murat nebe geleceğiz. Tekrar kolay gelsin. Maşallah diyoruz. Teşekkür ederiz, ederiz başkanım. <laughs>